Bakalım sırada çılgın bir grup var.
Sırada kim var? Evet, çok çılgın. İzleyelim mi?
Kim varmış Kırmızı
Evet.
Beyoğlu Mızıkacılar, neredesiniz?
Oda'da? Beyoğlu Mızıkacıları.
Cidden yanık kokuyor.
Ha?
Oo!
Yanık kokuyor.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Hadi gelin o zaman.
Geliyoruz.
Burası yanık kokuyor. Yanık kokuyor burası.
Yanık mı kokuyor? Hemen bakacak arkadaşlar. Jürimiz yanmasın arkadaşlar. Hemen bakar mısınız oraya?
Burası yanık kokuyor. Vallahi bir şeyler yanıyor sanki.
İşte Beyoğlu Mızıkacıları.
Grup seksen dört'ün parçası Ölürüm Hasretinle karşınızda. Söz müzik Grup seksen dört'e ait. Kontrol sizde, hadi.
U- Uğur. Sana ailede gıgı diyorlar değil mi?
Evet.
Gıgı.
<laughs> Gıgı.
Sana biz de gıgı diyelim mi?
Evet.
Beyoğlu. Kimler bunlar? Tanıdıklar mı? Okul arkadaşlarınız mı?
Evet, okul arkadaşı. Göremiyorum.
Siz bir taraftan da okuyorsunuz değil mi?
Evet.
Nerede okuyorsun?
Ben Taksim İlköğretim Okulu'nda okuyorum. Buradan buradan tüm arkadaşlarıma el sallıyorum.
Taksim İlköğretim Okulu. Kaça gidiyorsun Gıgı sen?
Orta sona gidiyorum.
Orta son.
Bu sene liseye geçeceğim.
Hadi bakalım.
Biz Taksim Ticaret Meslek Lisesi'nde okuyoruz.
Hatice sen? Kaçıncı sınıf?
Lise son öğrencisi.
A a a a a.
Lise son.
Kemal Lise iki aynı okuldayız.
Arkadaşlar.
Kemal de lise ikide, sen bitirdin.
Buradan bütün arkadaşlarıma selam.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bu bir yarışma. Bir daha söyleyemezler.
Bülent Hanım'la başlayalım mı?
Tabii efendim. Ee, performans fevkaladenin fevkindeydi. Geçen haftaki e, mikrofonun azizliğinden kurtunul, kurtuldunuz ve bu hafta e, sesinizin e, bütün özellikleri ortaya çıktı. E, gayet e, hoştu. E, ben e, beğendim.
Sağ olun.
Beğendiniz.
Teşekkür ederim.
Gayet gayet iyiydi. Bir de söz dinlemişler. Ee, eğer geçen haftayı anımsarsak hanımefendi bir e, ikazda bulunmuştu küçük e, çocuğumuza. E, edep yerine elini götürme diye. Bu, bu hafta maşallah hiç oraya uğramadı, fevkalade.
Eğit- eğitimler, eğitimler sırasında bağladık Gıgı'nın elini.
Aferin çocuğum. O, o öyle yapılmaz çünkü. Evet. Aferin. Söz dinliyor. Bravo. Bravo efendim. Bravo.
Teşekkürler.
Okay. Johan?
Okay, last week I said I don't want to see Michael Jackson anymore because you're so much better. Today you proved it already, so keep on working like this. Michael Jackson is dead, you are alive. The young girl, I asked her last week to connect with the little brother. This, today she did it, it was perfect. I see them grow, I love them.
Geçen hafta Michael Jackson'a çok benziyorsun, bundan kurtulman lazım demiştim. Artık kurtulmuşsun ve kız kardeşine geçen hafta biraz kopukluk yaşamıştın diyor. Bu hafta onu da çözmüşsünüz. Sizi seviyorum diyor.
Sağ olun. Biz de sizi seviyoruz.
Armağan?
Ee, ben Gıgı mıydı?
Gıgı.
Ben Gıgı ve ekibinden, aslında Beyoğlu müzikacılarından rock'tan başka bir şey dinlemek istiyorum.
Hı.
Çünkü o sadece rock söyleyebiliyor. Hakikaten başka bir şey söyleyemediğine inanıyorum. Yanılıyor olabilirim. Ama öyle bir gırtlağı var ki sadece onu söyleyebiliyormuş gibi geliyor.
Hı hı.
Ve ben elemelerden beri ondan başka hiçbir şey duymadım. Ozan'dan rica ediyorum. Haftaya rock tınısı olmayan, mesela Allah'ına kadar pop bir şarkı dinlemek istiyorum ben.
Söyler misiniz?
Söyle.
Bir Ozan'ı duyamıyoruz ama Ozan'ın sesini açabilir miyiz?
Benim sesim galiba burada yok mu yani, anlamam.
O zaman biraz daha yaklaşarak söyle.
Ben çok yaklaşıyorum da buradan geliyor mu? Heh, şimdi geliyor gibi.
Ha, geliyor şimdi.
Yani haftaya seyredin diyorum.
Haftaya?
İzleyin diyorum yani.
Tamam.
Siz de inanamayacaksınız.
O zaman ben rock'dan başka bir şarkı duymak istiyorum.
Biz
İnşallah bu hafta tabii kalırlarsa haftaya bir pop parça hazırlayacaklar.
Ben bir şey söylemek istiyorum.
Tabii.
Biz babamızın ney sesiyle büyüdük. Biz her zaman kanımızda olsa da bizde arabesk kanı vardır. Biz her türlü okumaya, Ay, ya, şilvemden dolayı.
Arabesk değil, arabesk.
Biraz yaklaştır mikrofon.
Yani her türlü okumaya burada varız.
O zaman okuyun.
Herkes zaman. Sağ olun.
Bir dakika. Şimdi bir dakika. Bir dakika. Bu, bu ucuz popülizm bu. Her türlü okumaya varız diyorsunuz ama seçmelerden beri rock okuyorsunuz. Her türlü okuma. O zaman niye mesela bu hafta her türlü okuma derken Hacettepe seksen dörtten rock okuyup çıkıyorsunuz? Bu ucuz popülizm yapıyorsunuz.
Sadece
Ayıp ediyorsunuz.
yok sadece günün popüler şarkısı, şarkısı olduğu için biz seyircilerin beğeneceğini hissettik.
Tamam, haftaya da ben sizden Erkin Koray'dan Şaşkın rica ediyorum, olur mu?
Tabii nasıl isterseniz öyle.
Ha, tabii, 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 tabii.
Pop söylüyorsunuz gelecek haftaya.
Tabii.
Yıldız Hanım.
Ee, bir kere Gıgı mükemmel.
Gıgı.
Evet.
Bu gıgı nereden geliyor onu da merak ediyorum esasında.
Çok güzel söylüyor. Ee, Ablasının sesini çok beğeniyorum ben. Kısık ama çok güzel bir ses tonu var.
Sağ olun.
Ee, sahnede de grup olarak güzel duruyorlar hepsi. Aslında e, söyleyeceğim pek fazla bir şey yok iyi olduklarının dışında. Yani şöyle yapın, böyle olun diyemiyorum. Çünkü gerçekten ne söylerlerse güzel söyleyecekler gibime geliyor.
Sağ olun.
İnşallah.
Teşekkürler.
Değil mi?
Ben
Sağ olun.
ben bu konuda Yıldız Hanım'dan aksi düşünüyorum. Ben aksini düşünüyorum.
Aksini mi düşünüyorsun?
Ben Beyoğlu mızıkacılarının rock'tan başka şarkı söyleyemeyeceğini düşünüyorum.
Rock'tan başka bir şey söyleyemezler.
Sana bir arabesk söylerler düşer bayılırsın. Vallahi öyle.
Onu da öyle bir söyler ki aa diye. O haftaya görüşeceğiz.
Ha. <laughs>
Yo, aslında elemelerde size söylemiştik ama hatırlamıyorsunuz herhalde.
Evet, o kendi bestenizde, o sayılmaz.
Hayır, Ferdi Tayfur okuyordu.
Haftaya görüşelim. Rock olmasın.
Tamam. Tamam.
Kalırlarsa bu hafta rock söylemeyecekler. Sizin kaçtı numaranız?
yüz üç.
yüz üç. Beyoğlu Mızıkacılarını desteklemek istiyorsanız cep telefonlarınıza yüz üç yazıyorsunuz. Unutmuyorsunuz, tüm oyların geliri bu akşam T G B gidiyor.